Sevgili seyirciler, şu anda Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerindeyiz. Bugün dördüncü gün. Dördüncü günde Avcılar Belediye Başkanı Sayın Doktor Handan Toprak Benli aramızda. Her zaman Kars Ardahan Iğdır'ların etkinliklerine katılır. Özellikle Kars Spor'un İstanbul'da Avcılar Stadyumunda oynaması için kucak açmıştır. Ama biz Avcılar'ı yenmişiz herhalde, değil mi? Avcılar'ı yendik oldu. O dönemde de bizimle birlikte oldu. Tabii ki bu stand ziyaretlerinde neler gördü, duygularını alacağız. Buyurun başkanım.
Evet. Ben öncelikle Kars Ardahan Iğdır'ın sesi olan Siyasal Birikim Gazetesi'ne ve onun kurucusu aynı zamanda da yönetim kurulu başkanı olan, bizim de arkadaşımız olan, Avcılarlı hemşerimiz olan aynı zamanda Mustafa Küpeli'ye teşekkür edip başarılar dileyerek başlamak istiyorum. Tam da zamanında bu etkinlik yapılmıştır. Ülkemizin en çok birliğe, beraberliğe, dirliğe, devlete ihtiyacı olduğu zamanda Kars Ardahan Iğdır yine sorumluluğunu yapmış. Bu Serhat kenti bu yurtsever aydın sorumluluğuyla bugün hepimizi buluşturmuştur. Ve buradan bir kez daha mesaj vermek istiyoruz. Ülkemizin birliğine, beraberliğine, dirliğine, devletine kurşun sıkanlar asla hedefine ulaşamayacaklardır. Birliğimizin, beraberliğimizin en güzel göstergesi de bugün buradadır. Herkes yan yana, omuz omuza bir sorumluluklarıyla yurtsever, vatansever ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve bize emanet edenlerin emanetlerine sahip çıkan Kars Ardahan Iğdır'a, Serhat kentimize bir kez daha sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Sizleri de tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.